Sevgili Elika anneleri, gebelik sürecinde en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi botoks dolgu uygulamaları ve hatta lazer epilasyon yapılabilir mi? Bu süreçte lokal uygulamalar olmasına rağmen kesinlikle botoks dolgu uygulaması ve lazer epilasyon önermiyoruz. Emzirme süreci bittikten sonra özellikle hormonal durumun normale dönmesiyle lazer epilasyon yapılabilir, botoks dolgu uygulaması yapılabilir ama gebelik sürecinde kesinlikle bu uygulamanın yapılması hem anne sağlığı hem de bebek açısından çok uygun değil. Bu süreç için normalde gebelik dönemi bittikten sonraki emzirme periyodunun tamamlanması, hatta ve hatta sonrasındaki 6 aylık süreçte hormonal durumun normale dönmesi ve vücudun cildin elastikiyetini, kendini toparlamasına fırsat verme sürecini tamamladıktan sonra gerekirse vücudun ihtiyacına göre mini karın germe veya total karın germe operasyonuyla cilt elastikiyetindeki yığılmalar ve aynı zamanda çatlak olan bölgelerin toparlanması sağlanabilir. Gebelikte hormonal durumun değişmesi nedeniyle bir takım cilt lekelerinin oluşma yoğunluğu, hızı elbette ki artmakta. Bu süreç zarfında lekelerle ilgili herhangi bir tedavi protokolü uygulanmamaktadır. Özellikle gebelik dönemi bittikten sonra oluşan lekelerin %40 ile 60 oranında gerilemesi ve geriye dönmesini bekliyoruz. Sonrasındaki emzirme süreci tamamlandıktan sonra eğer ihtiyaç duyulursa hiperpigmentasyon tedavisinde bir takım uygulamalarımız söz konusu.